Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, o ülkeden Türkiye ile birleşme, birleşmeyi daha da iyileştirme kararı geldi. Kıymetli izleyenler, Şahbaz Şerif, ticaret, yatırım, yükseköğrenim, turizm ve altyapı gibi alanlarda Türkiye ile işbirliğinin daha da ilerletilmesi konusunda istekli olduklarını ifade etti. Radyo Pakistan'daki habere göre Türkiye'nin İslamabad Büyükelçisi Mehmet Paçacı, Başbakan Şerif tarafından kabul edildi. Görüşmede Şerif, ticaret, yatırım, yükseköğrenim, turizm ve altyapı gibi alanlarda Türkiye ile işbirliğinin ilerletilmesi konusunda istekli olduklarını ifade etti. Şerif, Türkiye ile Pakistan'ın ortak inanç ve karşılıklı saygı temelinde uzun süreli tarihi ilişkilere sahip olduğunu, iki ülke halkının birbirlerine büyük saygı duyduklarını vurguladı. Türkiye'yi ziyaretinde yatırım şirketleriyle yaptığı toplantıya atıfta bulunan Şerif, şu an Pakistan'a yabancı yatırım için en iyi zaman ve biz Türk şirketlerinin bu konudaki derin ilgisini memnuniyetle karşılıyoruz dedi. Pakistan Başbakanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Türk hükümetine misafirperverliği için teşekkür etti. Şerif, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yemin törenine katılmak için üç dört Haziran'da Türkiye'yi ziyaret etmişti. Değerli izleyenler, Pakistan'ın İmran Han zamanından bu tarafa doğru gelen büyük bir işbirliği Türkiye ile sürmekte. Şahbaz Şerif, Cumhurbaşkanı olduktan sonra Türkiye ile daha da fazla işbirliği yapacağını tüm dünyaya ilan ederek İmran Han'ı aratmayacağını bizlere bildirmişti. Değerli takipçilerimiz, dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zillerinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin.